Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün size P U B G Mobile kasma, donma, F P S sorunlarının çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Videoyu tamamen izledikten sonra arkadaşlar oyununuzu daha akıcı bir şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Sadece videoyu tamamen izleyin arkadaşlar. Sakın iki üç dakika ileri sarmayın arkadaşlar. Size tek tavsiyem şu anlık bu. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapıyoruz? Bizim önceki Gameloop sürümümüz var. Siz de biliyorsunuz. iki bin yirmide, iki bin yirmi birde, iki bin on dokuzda indirdiğimiz Gameloop sürümü var arkadaşlar. Bu Gameloop iki bin yirmi ikide yeni beta sürümü, güncellenmiş bir sürüm arkadaşlar. Bunu da indirmek zorundayız arkadaşlar. Açıklama kısmında bunu size verdim linkini arkadaşlar. Linkten tıklayarak direkt buradan indire tıklayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan denetim masası diyoruz. Denetim masası dedikten sonra şuraya da tıklıyoruz. Program kaldıra tıklıyoruz. Buradan Gameloop diyoruz arkadaşlar. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İyi dinleyin arkadaşlar. Buradan Gameloop'a tıklıyoruz iki kere. Evet diyoruz arkadaşlar. Buradan diyor ki bir tamir yaparak takılma, oyun başlamamı veya çökme gibi sorunlar giderebilir diyor arkadaşlar. Şimdi tamir et kaldır. Siz kaldıra tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben yeni sürümünü indirdim. Buradan kaldıra tıkladıktan sonra arkadaşlar Gameloop'unuz kaldırılmış oluyor ama tamamen kaldırılmıyor. Buradan arkadaşlar Gameloop'u kaldırdıktan sonra denetim masasında yerel disk C'ye gidin arkadaşlar. Yerel disk C'ye gittikten sonra bakın burada önünüzde Program Files olacak arkadaşlar. Yerel disk C'de. Tabi bende C'de, sizde D'de de olabilir ama bende C'de arkadaşlar. Program Files'a tıklıyoruz. Program Files'a tıkladıktan sonra arkadaşlar T X Game Assistant diye bir şey olacak burada. Heh, bu arkadaşlar T X Game Assistant. Bunu silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben yenisini kurduğum için benim silmeme gerek yok. Sizde eski sürüm varsa iki bin yirmi ikiyi indirmediyseniz, F P S alamıyorsanız silin arkadaşlar. Bunu silin. T X Game Assistant'ı şuradan sil yaparak siliyorsunuz arkadaşlar. Sildikten sonra burada, e, users kısmı var. Tabi sizde app data çıkmayabilir. Bazılarında çıkmıyor çünkü. Bende de çıkmadı arkadaşlar. Buraya shift beş yapıyoruz arkadaşlar. İki tane P app data. Buraya iyi bakın arkadaşlar. Böyle yazıyorsunuz. Shift beş yaparak bunu yapıyorsunuz. Ve app data yazarak yeniden shift beş yapıyorsunuz arkadaşlar ve enter yapıyorsunuz. Enter yaptıktan sonra arkadaşlar burada önünüzde Tencent olacak. Tencent olduktan sonra arkadaşlar burada T X Game Download olacak arkadaşlar. Ben de şu an bu yok. T X e, Game Download olduktan sonra arkadaşlar bunu siliyorsunuz. E, T X Game Download'ı. Sakın hepsini silmeyin arkadaşlar. Başka e, emülatör kullanıyorsunuz. Oyun emülatörü falan filan kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hepsini silmeyin. Ama diyorsunuz ki ben başka bir şey kullanmıyorum. Sadece ben de P U B G Mobile Gameloop kullanıyorum. Sadece oyun oynuyorum ondan diyorsanız arkadaşlar Tencent'ın hepsini silebilirsiniz. Onda bir sakınca yok. Sonra ne yapıyoruz diyorsunuz arkadaşlar. Sonra yaptıktan sonra bakın burada her şey önünüzde. Temp var arkadaşlar. Bu arada şurada bunun adını vereceğim arkadaşlar. Adını koyacağım bunu. Burada A, A V diye bir şey vardı arkadaşlar. Onu siliyoruz arkadaşlar. Burada da e, tam şuranın arasındaydı arkadaşlar. Onu size e, buraya bir yerlere falan bile koyacağım. Buradan arkadaşlar temp'e tıklıyoruz. Temp'e tıkladıktan sonra bakın T X Game Download burada da var arkadaşlar. T X Game Download'ı siliyoruz arkadaşlar temp'te. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Tamamen bir şekilde sileceksiniz. Her şeyi silin. Yani e, sileyim mi silmeyeyim mi diye arada kalmayın. Zaten yeniden yüklediğinizde bunlar yine size geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben buradan hepsini sildim. Az öncekinde de T X Game Download yazacaktı. E, şuradan burada T X Game Assistant var arkadaşlar. Şuradan App Data yazdığımızda yeniden gösteriyorum arkadaşlar. İyi dinleyin lütfen, sonra yorumlardan iyi olmadı demeyin arkadaşlar. Burada da Tencent diyoruz. Tencent'ta da T X Game Assistant Download olabilir arkadaşlar. Onları siliyoruz arkadaşlar. Bakın yeniden diyorum arkadaşlar, iyi dinleyin. Oyun emülatörünüz varsa sakın hepsini silmeyin. Sonra benim diğeri de silindi, yine yükleme sorunları yaşayabilirsiniz. Ama yoksa arkadaşlar ben sadece P U B G Mobile oynuyorum diyorsanız hepsini de silebilirsiniz. Bunu iki kez anlattım arkadaşlar çünkü anlamayanlar oluyor. Anlamayanlar oluyor diye de bunu size iki kere detaylı bir şekilde anlattım. Evet arkadaşlar, şimdi bizim buradaki şeyimiz bitti. Daha başka ne yapıyoruz diyorsunuz arkadaşlar. Gameloop'u biz burada şöyle güzel bir şekilde indiriyoruz. Buradan indirdikten sonra masa üstüne kuruyoruz. Ben kurdum arkadaşlar. Masa üstüne kurduktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yükle diyorsunuz. Oradan size yükle diye bir şey çıkacak arkadaşlar. Yükleye tıklıyorsunuz ve Gameloop'unuzu sonunda açıyorsunuz arkadaşlar. Tabi P U B G Mobile'i indirmeden önce e, hemen şuradan arkadaşlar ayarları tıklayın ve dili Türkçe yapmayı unutmayın sakın. Bunu unutmayın. Bakın hatırlatıyorum bunu size. Sonra da arkadaşlar buraya P U B G Mobile yazarak arkadaşlar P U B G Mobile'i zaten kolay bir şekilde indiriyorsunuz. Bunda e, bir şey yapmaya etmeye gerek yok. Şuraya tıklıyorsunuz zaten burada indir çıkacak. İndire tıklıyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar oyunu artık e, açacak mıyız dediğinizde oyunu hemen açmıyoruz arkadaşlar. Ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra burada temel ayarlar var arkadaşlar. Gelişmiş filigranı gizle. Bunu açın arkadaşlar. Altta Gameloop yazısını görmezsiniz. Yani olmasın bence, görmeyin, görmeyin arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı yok yani, olmasın işte. Ee, burada sonra patron anahtarı, bunlara bir şey yapmaya gerek yok. Bunlar böyle kalsın. Motor ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. En önemli yere girdik arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Burada DirectX e, Plus var ve OpenGL diyemedim ya. OpenGL Plus var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunu sakın otomatik seçmiyorsunuz. Otomatik seçerseniz P U B G Mobile'ınız kasma, donma yaşayabilir. Çünkü e, farklı farklı şeyler, bilgisayarınız bir yükselir bir artar, bir yükselir bir artar, kötü e, görüntü alabilirsiniz ve kasma donma da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden kasma donma almamanız için arkadaşlar şuradan arama butonuna bakın size gösteriyorum arkadaşlar, çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra hemen çıktı önüme D X Diag arkadaşlar. D X Diag. Bakın iyi okuyun arkadaşlar. Yazarım burada bir yere. Bunu yazın arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Bunu yazıyorsunuz. Hemen çıktı bende. DirectX sürümü var arkadaşlar. Bakın sizde DirectX on bir ise arkadaşlar ne yazık ki e, DirectX on bir ise bunu on ikiye almalısınız arkadaşlar. DirectX on iki sürümünü indirmelisiniz. Bunu nasıl indirirsiniz falan filan hiç açıklamaya gerek yok. Direkt internete yazınca ya da bir, e, bir yerden falan öğrenebilirsiniz bunu. Ben sadece size P U B G Mobile F P S ve kasma donma sorunlarını anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan DirectX on iki olmalı dedik. Buradan neyi seçmeliyiz? Hemen şuradan e, diyeyim. DirectX ile OpenGL Plus'un bir farkı yok. O kadar da çok bir fark yok ama benim size tavsiyem arkadaşlar OpenGL Plus'u açın arkadaşlar. Ekran kartınız kötüyse e, ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. En iyi ayarları yazarak yaparak yani e, nasıl oluyorsa oyun en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani kasma donma olursa arkadaşlar o sizin artık ekran kartınızdaki olan bir sorundur. Buradan OpenGL yapıyoruz arkadaşlar. OpenGL yaptıktan sonra arkadaşlar dikey senkronizasyonunu gerçekleştir. Bunu e, açmayın arkadaşlar. Bunları açmanıza gerek yok. Bu arada şu sizde kapalı olabilir arkadaşlar. Ayrık grafiklerin öncelikli olarak kullan. Bunu kesinlikle açın arkadaşlar. Bu önemli. Kenar yumuşaklarını kapa-, kapalı kalsın. Buradan e, bellek ayarları var. Bellek ayarlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. dört bin doksan altı, sekiz bin doksan, sekiz bin yüz doksan iki var, iki bin kırk sekiz var ve on beş otuz altı var. Ben sekiz bin yüz doksan iki yaptım. Siz de dört bin doksan altı ya da sekiz bin yüz doksan iki yapın ama size dört bin doksan altı öneriyorum arkadaşlar. Yani tabii en yükseğinizi de yapabilirsiniz. O da iyi olur. Bir değişiklik yok yani, öyle diyeyim. Bu arada arkadaşlar işlemci ayarlarına geldik. Bu da en önemli yerlerden biri. İşlemci ayarlarında arkadaşlar sakın ama sakın sekizi seçmeyin. sekizi seçerseniz arkadaşlar yani çok iyi bir işlemciye sahipseniz bile bence seçmeyin arkadaşlar. dördü seçin. Video çekecekseniz arkadaşlar hem bir oyunla uğraşmasın işlemci. Bir oyunla, bir videoyla, şeyle falan filan uğraşmasın arkadaşlar. Siz dörde verin. sekiz işlemciniz varsa benim tabi işlemcim dört arkadaşlar. Ben dört yapıyorum bunu genelde. Buradan dört yapıyorsunuz arkadaşlar.
sekiz varsa işlemciniz bir dördünü şeye aktarıyor, videoya aktarıyor, bir dördünü de oyuna veriyor. Bu yüzden hiçbir takılma donma olmuyor arkadaşlar. Peki ben işlemci ayarlarına nereden bakacağım? İşlemcim kaç? Bunu nereden öğreneceğim diyorsanız arkadaşlar C T R L Shift S yapıyoruz ve görev yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Burada performans var. Çekirdekler sizin işlemcinizdir arkadaşlar. Mantıksız işlemcilere sakın kanmayın. Bakın buna kananlar var. sekiz görüyor, sekiz yazıyor. Çekir sizin çekirdeklere bakacaksınız. Sizin çekirdekleriniz burada sekiz yazıyorsa sekizdir, dört yazıyorsa dörttür arkadaşlar. Evet, bunu dört olarak koyduk arkadaşlar. Bu arada i yedi işlemci kullanıyorum. Buradan da gördünüz. Çözünürlük ayarlarına girdiğimizde arkadaşlar bunu zaten anlatmaya gerek yok. Benim bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlük ayarlarımız. Onu da artık bir zahmet bilirsiniz arkadaşlar. Ekran D P I'yi ben en yüksek yapıyorum. En yüksekte kalsın arkadaşlar. Çünkü önceki oynarken de en yüksekti. Bir sıkıntı olmuyordu arkadaşlar. Bu ayarlarımız böyle arkadaşlar. Bunları da artık <laughs> anlatmaya gerek yok zaten. Ne yazık ki <laughs> mikrofonum çok kötü ama ne yapalım? Mikrofonum kötü arkadaşlar. Evet, buradan bunu yaptık. Bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Bir sıkıntınız varsa arkadaşlar bakın yorumları yazın. Size olabildiğince cevap vermeye çalışırım. Ama büyük ihtimalle bunları detaylıca anlattığım bir sıkıntınız olmayacağını düşünüyorum. Sonra arkadaşlar buradan model ayarları var. Ee, ortak model. Ee, özelleştirme. Asus falan filan yazıyor. Yani bu özel telefon modeli olduğu için bunu ortak model de yapabilirsiniz. Özel model de yapabilirsiniz. Ee, bu şey zaten burada diyor ki bazı amiral gemileri Arena of Valor'u destekler. Yüksek kara hızı motor gücü. Buradan özelleştirme yapınca yine bu. Yani bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu böyle falan filan kalsın özelleştirmede. Bu kalsın. Heh, şimdi buna geldik. Oyun netliği. Yalnız ileri düzey bilgisayar kullanıcıları için önerilir. Şimdi arkadaşlar bunu bakın burada diyor G T X altı yüz altmış ve üzeri grafik kartları. Ben bunu bin seksen p yaptım arkadaşlar ama sizin G T X bin altmıştan üzeri bir ekran kartınız varsa bile bence Ultra H D iki K yapmayın arkadaşlar. Oyununuzu tamamen çökertir. Yani nasıl diyeyim? bin seksen p varken, akıcı bir oyun varken, akıcı bir oyun kalitesi varken siz azıcık kasma donma niye yaşıyorsunuz ki? H D bin seksen p seçin arkadaşlar. G T X bin altmış ve üzeri grafik kartları gibi ekran kartınız varsa arkadaşlar. Ama E S D yedi yüz yirmi P'yi de seçebilirsiniz arkadaşlar. Şeyiniz düşükse, ekran kartınız düşükse, yani ekran kartınız G T X bin altı yüz altmıştan düşükse arkadaşlar bunu seçin. Burada zaten size açıklıyor. Bunu çok anlatmaya gerek yok. Ama ben yine size arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatıyorum hepsini. Bir sıkıntı yaşamayın. Arkadaşlar burada oyun kalitesi var. H D'ye yapmayın bence. Dengeyi de yapmayın. Ben genellikle akıcı kullanıyorum. Yani oyununuzu akıcı kullanmak arkadaşlar bence daha iyi olur yani. H D yaptıktan sonra oyununuz akıcı olmuyor. Yeniden bir kasma donma olabiliyor. Bu yüzden sakın H D yapmayın arkadaşlar. Akıcı yapın.
Yeniden diyorum, kesinlikle akıcı yapın arkadaşlar. Buradan da F P S var. Oyun ikinci kez girildiğinde geçerli olur. Yüksek bir kare hızının açılması dengesizliğe neden olabilir arkadaşlar. Buradan arkadaşlar F P S'inizi arttırmak istiyorsanız en yüksek F P S öneriyorum size. En yüksek F P S'ten bir sorun yaşamazsınız. Ha tabii ben en yüksek F P S'ten bir sorun yaşadım. otuz, e, F P S'iniz otuz alıyorsa otuz yapın. altmış yapıyorsa altmış yapın. Ama ben size en yüksek F P S öneriyorum. Bir sorun olmayacağını umuyorum burada. Ben de çünkü olmadı. Bazı arkadaşlarımda da olmadı. Ama tabii Allah'ın işi belli olmaz arkadaşlar. Birinizde bir sorun çıkarsa falan filan bunları değiştirirsiniz. Diğerleri tamamen doğru. Sadece burada bir emin değilim. Kel-, e, emin değilim. Yani bazılarınız sorun falan filan çıkarsa diye F P S'e iyi bakın arkadaşlar. Yani F P S'i değiştirmeyi bir deneyin. otuz altmış falan filan yapın. kırk yapmayın ama. O size benim tavsiyem, kırk kesinlikle yapmayın. Evet, buradan da account var. Ee, login account falan filan bunları açıyorsunuz arkadaşlar. Bu benim zaten şeyim, bunu biliyorsunuz. Buradan kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. Kaydete tıkladık. E, her şeyi hallettik mi diyorsunuz? Evet, daha öyle hemen olmuyor. Her şeyi halletmedik. Buradan ilk biz bir P U B G Mobile'imizi açıyoruz. Buradan P U B G Mobile'imizi arkadaşlar açtık. Evet, P U B G Mobile'imiz yükleniyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Burada kaynaklar hazırlanıyor diyor. Ve düşük kaliteli pa-, kaynak paketiyle H D kaynak paketi var arkadaşlar. Ben buradan H D kaynak paketi seçiyorum arkadaşlar. Benim ekran kartım, e, bilgisayarımın iyi olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar. Siz bilgisayarınızın çok kastığını, dolduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar buradan düşüğü seçebilirsiniz. Düşüğü seçtikten sonra hiç merak etmeyin arkadaşlar. Oyunda hiçbir sıkıntınız olmayacak. Ee, yaptıklarımı yaptıysanız arkadaşlar, tabii ben ekran kartımı güveniyorum diyorsanız H D'de seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik sonunda. H D grafik paketini indirdik arkadaşlar. H D grafik paketini indirdiğimiz için arkadaşlar oyun daha bile güzel gözüküyor şu an karşımızda, şu gölgeleme detayları falan filan. Oyun daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Yeni sürümü indirdiğimiz için, ben yeni sürümü indirmeden önce böyle güzel görüntü almıyordum. Evet arkadaşlar, bunları, e, önerilen kaynak paketi, klasik, e, grafik paketi falan filan, bunları indirebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii, e, kullanmadığınızı, yani mobilciler için söylüyorum arkadaşlar, bakın bunu. P U B G Mobile, mobil için kullananlar için söylüyorum arkadaşlar bunu. Telefonunuzdan bu gereksiz şeyleri indirmeyin arkadaşlar. Telefonunuzun depolamasını arttırırsınız ve kasma donma sorunu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu şimdiden söylüyorum. Mobilciler için gereksiz şeyler indirmeyin arkadaşlar. Ve tabii ki de bitti mi? Hayır. Şuradan hemen ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan falan filan bunlar var işte. Benim Facebook'uma bağlı. Buradan arkadaşlar ateş etme butonunu solda göster falan filan. Buradan şeyler diyor. Ateş ayarları, dürbün ayarları, dikiz ayarları. Bunları kendi kafanıza göre, e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin vurmanız için. Buradan butonları özelleştir. Buradan, e, klavye ayarınızı falan filan, e, özelleştirebiliyorsunuz. Hassasiyet var buradan. Üçüncü şahıs dürbün, dürbünler falan filan var. Ekran var. Buradan arkadaşlar düşük, orta, yüksek en çok kullanılan ve sezon uzmanı var arkadaşlar. Ben benim size buradan önerim arkadaşlar, yükseği seçin arkadaşlar. Yüksek ya da ortayı seçin arkadaşlar. Bu sizin ekran kartınızla alakalı bir şey değil. Oyunu oynama e, için yapılmış bir şey arkadaşlar. Ben yüksekte oynuyorum yani arkadaşlar. Bence yüksek seçin. Ben size yüksek diyorum arkadaşlar. Evet, burada tabancalar diyor. Otomatik toplama diyor. Hepsi burada açık. Şarjör toplama burada güzel. Burada mermiler, otomatik mermi, Metro Royale, klasik. Bunlar böyle işte arkadaşlar. Sonra grafiklere giriyoruz. Evet, en önemli yerlerden. Grafikleri arkadaşlar ben buradan renkli yapıyorum. Sizin bakın yeniden söylüyorum arkadaşlar. Ekran kartınız düşükse bunu her zaman ee, nasıl diyeyim yani düşük kapasitede yapın. Tabi burada ben size düşük seçin demiyorum arkadaşlar. Biz az önce e, kare hızımızı doksan F P S'e ayarlamıştık biliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu yüksek yapın arkadaşlar ve buradan da oyunu akıcı yapın arkadaşlar. Buradan doksan F P S seçiyor. Bak, bunu yüksek de yapabilirsiniz, doksan F P S de yapabilirsiniz. Bu arada bir fark olmuyor çok ama siz yine bunu ben doksan F P S ile oynuyorum akıcı yaptıktan sonra. Tabi dengeli H D, burada dengeliler var. H D var, H D R var işte. Bu yakında kullanılabilir. Daha bunlar kullanılmıyor. Ultra H D var işte, bunlar yakında. Ben buradan akıcıyı seçiyorum. H D oynamayın arkadaşlar. Size tavsiyem bu. Akıcı dengeli. Dengeli oynarsınız yükseği seçin. Akıcı oynarsınız doksan F P S'i seçin arkadaşlar. Ve renkli ben oynuyorum. Tabi siz klasik de gerçekçi de oynayabilirsiniz. Tabi klasik sizin kasma donmanızı daha az yapar yani. Yani kasma donma olmaz ama e, azıcık bir takılma olursa da klasikte neredeyse hiç olmaz. Renkli de belki azıcık olabilir ama o da belki. Siz onu kendi kafanızda denersiniz arkadaşlar. Buradan e, düzgünleştirme var. Buradan sıradan işte falan filan parlaklık var. Parlaklığı isterseniz arttırabilirsiniz. Grafikleri otomatik ayarla kesinlikle kapat deyin arkadaşlar. Bunu sakın aç demeyin. Bu yani bu kapatı tıklayın arkadaşlar. Asla ama asla aç demeyin. Bakın bunu size on kere bile derim arkadaşlar. Onu açarsanız oyununuz çok kasar. Buradan efektler var. Efektleri de artık kendi kafanızdan nişanga. Buradan renginizi ayarlayabilirsiniz. Siyah yapabilirsiniz. Buradan istediğiniz, ben siyah yaptım mesela. Buradan ses var. Ses. Bunları da kendiniz arkadaşlar yaparsınız. Evet. Yani bu kadar. Ee, şuradan ayarlarda burada ses yüksek olsun. Ee, bunu da diyeyim arkadaşlar. Bunu e, düşük de yapabilirsiniz. Aşırı yüksek de yapabilirsiniz ama düşüğü de indir bu arada. Buradan yüksek, aşırı yüksek, düşük var. Siz yüksek de oynayın arkadaşlar. Ses yüksek olsun. Tam ortası olsun. Evet, başka bir şey kaldı mı? Hemen şöyle bir bakalım.
Evet arkadaşlar, başka bir şey kalmadı. Siz ayarlarınızı böyle yaptığınızda arkadaşlar P U B G Mobile'da kasma donma sorununuz olmayacak arkadaşlar. Bunu e, tamamen izlediğinizde bu videoyu, bu video bilmiyorum kaç dakika falan filan oldu ama tamamen izlediğinizde arkadaşlar asla ama asla kasma donma sorununuz olmayacak. Size bunun garantisini veririm. Bir sorun olursa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Detaylıca her şeyi anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, artık abone olursunuz bir zahmet arkadaşlar. O kadar anlattım detaylıca falan filan. Like de atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu bildirim butonunu da açarsanız da cidden çok memnun olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.